Merhaba arkadaşlar, ama bu videoda bu sefer çok güzel bir şey yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar zaten yani yirmi iki tane videom var. Çok kısa sürede yirmi iki tane video çektim. Ama dört aboneydim dün. Bugün biri abonelikten çıkmış, üç abone olmuş. Zaten üç abone ne yani? üç abone ne acaba? Olsa da olur, olmasa olur üç abone yani. Benim için <laughs> olma, olmasını istediğim bir rakam ama olmasa da olur, olsa da olur. Öyle bir rakam normalde arkadaşlar. on abone bile değil yani. Bir de abonelikten çıkılıyor. Ee, zaten bilinecek bir kanal değilim. Olacağımı da düşünmüyorum ama yani ne var ki sanki yani yapsanız. Yani bu duruma ben çok üzüldüm, belli ettim. Yani abonelikten çıkmayın, abone olun arkadaşlar yani lütfen. Rica ediyorum. E, altmış saniye geçmemeye çalıştığım için görüşürüz demek zorundayım. Başka çekeceğim video görüşürüz.